Sivas Tomurcuk T V'den hepinize iyi günler. Bugün yayınımızı Karadeniz'in incisi Giresun'dan sunuyoruz. Ben sunucunuz Ayşenur Güveç. Giresun, Sivas, Sivas, Giresun. İki komşu şehir, iki sırdaş şehir. Bu iki şehri efsane Sivas valisi Halil Rıfat Paşa birbirine bağladı. Dereli Tepesi'ndeki Deliktaş Tüneli'ni kazmalarla açtırarak iki şehri birbirine bağladı. Deliktaş Tüneli hala gönülleri birleştiriyor.
Sivas'ın efsane valisi Halil Rıfat Paşa'nın yaptığı Deliktaş Tüneli yıllardır kullanılıyor. Sivas ile Giresun'u birbirine bağlayan tünel, Karadeniz'i de İç Anadolu'ya bağlıyor. Tünelin hemen yanı başında bulunan Deliktaş Kervansarayı ise yolcuların uğrak yeri.
Giresun, yağmurun şehri. Sere serpe uzanan denizin şehri. Gece gündüz durdurak bilmeden şehri musikileştiren martıların şehri. Giresun, yağmurun şehri. Bir görenin aşık olduğu ve kopamadığı güzel şehir. Yağmurun şehri.
Giresun, yağmurun şehri. Sere serpe uzanan denizin şehri. Gece gündüz durdurak bilmeden şehri musikileştiren martıların şehri. Giresun, yağmurun şehri. Bir görenin aşık olduğu ve kopamadığı güzel şehir. Yağmurun şehri.
Şehirleri bekleyen limanlar vardır, gemiler vardır, şairler vardır. Bu şehirde de bir şiir liman var. Bu Orhan Tepebaş. Türk edebiyatının en özge şairlerinden biri. Orhan Tepebaş, Giresun'u anlamlı kılan aydınlarımızdan birisi.
Her gün biraz daha şarkı söylenmeyen sabahlara benziyor. Serin gömlekler giymenin onaramadığı günlere. Herkes uykudayken hastalıklı bir uykudan uyanıp bozulan bir yemini hatırlamak gibi yaşamak. Savaşın neresinde olduğumu unutmadım. Mırıldanmak için bir dua arıyorum sadece. Savaş bittiğinde dönebileceğimiz barbar bir şatomuz vardı eskiden. Eşiğinde durduğumuz kadim bir kapımız. Ortada kalmış cenazeyi kaldırırken duygulandığımız. Borcumu ödedim iyilik tüccarlarına. Yıkadım yüzümdeki temizlik lekelerini de. Acımızı satacak bir çarşımız kalmadı artık. Şimdi rüyasız uykular uyuyabilirim. Sis kalktığında sen de gördüklerine şaşırmayacaksın.
Şehirlerin mekanları vardır. Kadim mekanları. Bunlardan birisi de Giresun'da şairlerin, yazarların uğrak yeri Millet Bahçesi. Oraya Şairler Bahçesi de denir. Eğer güneşin doğuşunu seyretmek isterseniz orası asırlardır insan ağırlıyor. Giresun Üniversitesi Tirebolu İletişim Fakültesi Radyo Haber ekibi olarak her hafta pazartesi, çarşamba ve cuma günleri YouTube'da canlı yayındayız. Abone olmayı ve bizi dinlemeyi unutmayınız. Sayın seyirciler, daha Giresun Üniversitesi kurulmadan Giresun'da Eğitim Fakültesi vardı. Gazi Caddesi üstünde bulunan Eğitim Fakültesi nice öğretmenler yetiştirmiştir. Türkiye eğitimine bu öğretmenler çok önemli katkılar sunmuştur. Eğitim Fakültesinde nitelikli anlamlı şairler ve yazarlar da yetişti. O yıllarda Kardelen isimli bir dergi de orada çıktı. Osman Çelik ve arkadaşları tarafından aylık olarak çıkan dergide pek çok kişinin eserleri yayınlandı.
İçimizde bir grup adam iflah olmaz bir yüreklilikle ömürleri boyunca bir dergi çıkarma ideali peşinde koşup dururlar. Bu gayretlerinin ekonominin realiteleri nezdinde kıymeti harbiyesi yoktur. Kafasında mürekkep kokulu dergi sayfaları uçuşmayan küçük kafalı kahir ekseriyet ise bir ömrü kaplayan bu didinmenin ne için olduğunu kavrayamaz. Onların gönüllerini çıkarıp fasikül fasikül dört bir yana dağıttığının ayırdına varamaz. İşte bir derginin sayfalarına sinen bereket bu soylu yalnızlığın buğusunda yayılır.
Size Giresun kadar güzel bir yerden de bahsetmem lazım. Tirebolu. Eşsiz doğal güzelliği ve kalesiyle nadide bir Karadeniz incisi. Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Geceye bir sanat eseri bırakalım mı?
Giresun'un içinde iki sokak arası, Giresun'un içinde iki sokak arası, altı kurşun sıktılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası. Altı kurşun sıktılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Ne edelim Feride, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feride, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa.
Giresun'un etrafı yeşil fındık bahçesi. Giresun'un etrafı yeşil fındık bahçesi. Vurdular Feride'mi, yere düştü bohçası, yere düştü bohçası. Vurdular Feride'mi, yere düştü bohçası, yere düştü bohçası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Ne edelim Feride, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feride, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa.